Şimdi ben sol sağ dedirteceğim. Siz bir iki diyeceksiniz ki sesim açsın seyretim. Evet. Sol sağ.
Bir iki.
Bir iki.
Üç dört.
Oo. Biz dağlara atarız pusu.
Biz dağlara atarız pusu.
Haram oldu gece uykusu.
Haram oldu gece uykusu.
Jandarmaya bir yudum su.
Jandarmaya bir yudum su.
Vermez misin aydın kızı?
Vermez misin aydın kızı?
Biri elinde el bombası.
Biri elinde el bombası.
Biri elinde kaza tuğlası.
Biri elinde kaza tuğlası.
Sırtında da sırt çantası.
Sırtında da sırt çantası.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Beline de bağlamış Allah kışı.
Beline de bağlamış Allah kışı.
Jandarmanın bir bakışı.
Jandarmanın bir bakışı.
Yetmedi sana aydın kızı.
Yetmedi sana aydın kızı.
Yetmedi sana aydın kızı.
Yetmedi sana aydın kızı.
Vatan aşkı canındadır.
Vatan aşkı canındadır.
Bayrak sancak kanındadır.
Bayrak sancak kanındadır.
Atasının yanındadır.
Atasının yanındadır.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Devre devre gelir gider.
Devre devre gelir gider.
Ne gam kaldı ne de keder.
Ne gam kaldı ne de keder.
Coşku ile yemin eder.
Coşku ile yemin eder.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Üçüncü bölük aslanları.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Dağlara çıkacağız dağlara.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Eşkıya vuracağız eşkıya.
Aferin.
Sağ ol.
Aferin.
Sağ ol.
Aferin böyle.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.